kol bölgesindeki sarkmalar kilo alıp vermeye bağlı olarak biriken yağ dokusundan oluşabildiği gibi ilerleyen yaşla birlikte gevşeyen cilt dokusundan da olabilmektedir. Kol gençleştirmede yapılabilecek ameliyatlardan birincisi yeni nesil liposuction'dır. Yani çok küçük bir delikten girilerek içerideki yağ dokusunun boşaltılması aynı zamanda radyo frekans enerjisiyle Cildin sıkılaştırılması ile güzel sonuçlara ulaşılabilmektedir. Aynı şekilde cildin gevşemesiyle olan kol sarkmalarında ise koltuk altından gözükmeyen bir bölgeden yapılan küçük bir kesiyle fazlalık cilt toparlanabilmekte. Bu şekilde ameliyat sonlandırılmaktadır. Kol gençleştirme ameliyatları sonrası <laughs> iyileşme süresi olarak 15 gün verilebilir. Kullanılan özel korse özellikle 2 hafta mecbur olarak kullanılmakta. Daha sonra hasta isteğine göre bu süreyi uzatabilmektedir. Kol germe ameliyatları sonrası dikişlerin alınma süresi ortalama 15 gündür.